Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Turkcell bedava internet kazanma nasıl yapılır, hediye internet nasıl kazanılır onu anlatacağım. Açıklama kısmına koyduğum link sayesinde bu sayfaya gelebilirsiniz. Bu sayfaya geldikten sonra alt kısma doğru yavaş yavaş iniyorum. Hediye Turkcell internet kazanmak için yazı içerisinde sizlere link de veriyoruz arkadaşlar. İlginizi çekebilecek diğer yazılara bakabilirsiniz. Bu yazı içerisini okuyabilirsiniz ve farklı internet kazandıran, ücretsiz internet kazandıran uygulamalar yazımıza da göz atabilirsiniz. Faydası olacaktır sizlere. Turkcell bedava internet kazanmak için arkadaşlar burada madde madde yöntemleri paylaşmışız ve buradaki linklere tıklayarak sizler de arkadaşlar uygulamalar sayesinde, kampanyalar sayesinde internet kazanabiliyorsunuz. Hediye internet, ücretsiz internet kazanmanın yolu açıklama kısmındaki linke tıklayarak bu sayfa içerisindeki yazıdan faydalanmak, yazıyı okumak. Bu sayede sizler de Turkcell'de hediye internet kazanabilirsiniz. Site içerisinde para kazanmayla ilgili ve bedava internet kazanmayla ilgili farklı yazılarımız da var. Bakabilirsiniz. Bunun yanında popüler yazılar bölümünde de dikkatinizi çeken, hoşunuza gidecek yazılar da vardır. Buraları da arkadaşlar sizler inceleyebilirsiniz. Video ile ilgili şimdilik benim anlatacağım şeyler bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler, hoşçakalın.